Hem İçişleri Bakanlığı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başlattığı teftiş, hem KPSS'de gençlerin sözlü mülakat çilesi, hem de ekonomideki gidişat. Gündemde önemli başlıklar var ve bu önemli başlıkları değerli bir siyasetçiyle konuşacağız. CHP Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç yayın konuğumuz. Sayın Öztunç merhaba, Cem TV Ana Haber'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi önemli başlıklar var ama önce ekonomiyle başlayalım istiyorum. Malum herkes tek bir soruyu merak ediyor. 20 Aralık gecesi, yani doların 18'e, euronun 20'ye çıktığı o gece ne oldu da dolar 11'e indi? Muhalefet ve bazı ekonomistler Merkez Bankası'nın ve kamu bankalarının arka kapıdan dolar sattığı görüşünde, ancak Hazine ve Maliye Bakanı kesinlikle böyle bir müdahale olmadı. Bireysel yatırımcılar döviz bozdurdu dedi. İnsanlar birbiriyle yarıştı o gece döviz bozdurmak için dedi. Şimdi ben size şu soruyu sormak istiyorum. Sizce o gece ne oldu da 18'i geçen dolar bir anda 11'e indi?
O gece vurgun oldu, yani bu çok net açık. Bakın Türkiye 12 Eylül darbesini yaşadı. Ardından 28 Şubat postmodern darbesi var. 15 Temmuz darbe girişimi var. Bunlar Türk siyasi hayatında yaşanmış darbeler. Ama bir de 20 Aralık ekonomi darbesi var. Bunu hiç kimse unutmasın. 20 Aralık günü Türkiye'de ekonomiye darbe yapıldı. 20 Aralık günü dolar 18'lere çıkartıldı, 11'lerden satıldı. 18'lere çıkartıldı. AKP'ye yandaşlar, AKP'nin müteahhitleri, AK Parti'den bu işin TİO'sunu haberini alanlar 20 lira 18 liradan sattılar. Bir gün sonra 11 liradan aldılar. Birileri yine vatandaşın cebine el attı. Birileri vatandaşın cebindeki parayı çaldılar. Ve bu bilinçli olarak yapıldı. Bu bir operasyondur, bu bir soygundur. Bu soygunu yapan da AK Partililerdir. AK Parti'ye yakın isimlerdir. 18 lira oldu dolar. Bakın 7 idi 10, 12 lira civarındaydı. 12-13'tü. Hemen köpürttüler. 17-18 yaptılar. 18'den sattılar. Sabah aldılar. 1 milyon dolar 7 liradan ya da 8 liradan ya da 11 liradan 1 milyon dolar alan bir yurttaşın hemen arkasından bir gün sonra 18 liradan satıp yine 24 saat geçmeden 11 liradan aldığını düşünün. Aradaki farkı hesaplayın. Cebimizdeki fakir fukaranın parası, hazinemizdeki paralar çekti gitti. Devlet halkını kazıklamaz. Devlet adına iktidar halkı kazıklamıştır. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bu ilk kez olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez devleti yönetenler milleti kazıklamıştır. Millete kazık atmıştır. Milletin cebindeki parayı çok aleni, açık bir şekilde bir darbe girişimiyle cebinden çalmıştır. Bu çok net açıktır.
Şimdi dolar 8 liradan çok kısa bir sürede 18 liraya yükseldi.
Doğru.
Madem böyle bir sistemle dolar düşürülebiliyordu, neden 18'e çıkması beklendi? En büyük eleştirilerden birisi de bu. Ve bu soru hala yanıtsız. Bu konuyu CHP önerge verecek değil mi mecliste Sayın Öztunç?
Ve verdik efendim, verdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bir araştırma önergesi verdik.
Hı hı. Hı hı.
Dolar 7.8'den 18'lere çıkartıldı. Arada kimler vurdular? Kimler bu parayı çaldılar? Kim 18'den sattı? Kimler 11'den aldı? O alışverişler, bunlar kimler tarafından, hangi bankalar, hangi şirketler, yurt dışındaki hangi faizciler, İngiltere'deki hangi faiz lobileri bu işleri yaptılar? Bunlar araştırılsın diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önerge verdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin araştırmasını istedik. Bakın ben size hemen rakamları vereceğim. Bakın çok ilginçtir. Hemen birazdan. Bakın 20 Aralık gecesi Vakıfbank 4,5 milyar dolar, Halk Bankası 3,6 milyar dolar, Ziraat Bankası 6,5 milyar dolar, Merkez Bankası 4,5 milyar dolar para sattı. 19 milyar dolar para. Kim aldı bu paraları? 19 milyar doları kim aldı? Yok böyle para satılmadı diyorlarsa Meclis Araştırma Komisyonu'nu kuralım. Hep birlikte araştıralım. Gerçek doğru neyse ortaya çıksın. Birileri zengin oldular. Birileri milletin sırtından voleyi vurdular. Bir kez daha gider ayak AK Parti gider ayak. Hükümetten düştüklerini görüyorlar. Milletin kendilerine oy vermeyeceğini görüyorlar. Gider ayak bir kez daha AK Parti milletin cebini soydu, soğana çevirdi.
Peki AK Parti böyle bir şeyin araştırılmasını ister mi sizce?
Eğer yaptıkları bir yanlış yoksa, hırsızlık yoksa, yolsuzluk yoksa, eğer gerçekten bir spekülasyon yapmadılarsa isterler. Ama istemiyorlarsa bilin ki bu işin ortakları, yolsuzluğu yapanlar, hırsızlığı yapanlar bizzat kendileridir. Biz önergemizi veriyoruz.
Şimdi, hı hı. Şimdi
Önergemize bakalım, göreceğiz. 4 Ocak'ta meclis açılacak. Verdiğimiz önergeye ne oy verecekler hep birlikte göreceğiz. Şunu söyleyebilirler. Muhalefetin önergesini kabul etmeyiz. Siz verin önergeyi, biz kabul edeceğiz. Söz veriyoruz. Önergeyi siz verin, biz oy vereceğiz.
bakalım böyle bir önerge gelecek mi? Gelir mi sizce Sayın Öztunç?
Zannetmiyorum, zannetmiyorum. Çünkü güneş balçıkla sıvalmaz, her şey ortada. Her şey ortada, net açık. Öyle iki gün çıkıp da AK Parti'nin trollerine, yandaşlarına, illerdeki, ilçelerdeki bazı ilçe çalışanlarına, parti çalışanlarına davul zurna çaldırmakla bu işler olmaz.
Şimdi
Efendim kahraman reis 18'den 12'ye düşürdü, 13'e düşürdü. 7 liraydı kardeşim. 18'den kim sattı? 12'ye düştü, kim aldı geri? Gariban vatandaşa davul çaldıracaksın. Eline davul vereceksin. Halay çektireceksin. O arada malı götüreceksin. Yani dış güçler dış güçler yapıyor bu işleri diye cambaza bak dediler. Meğersem iç güçler milleti soyuyormuş.
Şimdi Türk lirası mevduatına dolar garantisi veren bir sistem var artık Türkiye'de.
Evet.
Erdoğan da dedi ki benim Türk liram varken ne işin var senin halen dolardı, euroydu, Türk lirası, Türk lirası alışacaksınız buna dedi Cumhurbaşkanı.
Güzel. Doğru.
Burada tabii akıllara şu soru geliyor. Türk lirasına neden döviz kuru üzerinden kur garantisi verildi o zaman? Muhalefetin ve ekonomistlerin eleştirisi de bu yönde ve en önemli eleştiri de dolar garanti ihaleler değil mi Sayın Öztunç?
Başka sorular da geliyor. Tabii ki. Peki eğer dolarla avroyla ne işimiz var? Türk lirası, Türk lirası ya Tayyip Bey yüksek perdeden böyle seslendi, yine konuştu. İyi de o zaman şu köprülerin geçişini de TL'ye çevirsene Sayın Erdoğan. Tünellerin geçişini, otoyolların geçişini, döviz garantili, dolar garantili verdiğin ihaleler, havalimanları, bunları da TL'ye çevirsenize. Niye çevirmiyorsunuz? Çünkü yakınlarınıza verdiniz. Yakınlarınız, size yakın iş adamları, müteahhitler buraları yaptılar. Onlar daha çok para kazansın diye çevirmiyorsunuz, çeviremiyorsunuz. Hadi buyurun çevirin de görelim.
Evet, şimdi gündemin diğer önemli başlığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan özel terör teftişiyle devam etmek istiyorum. Şimdi İçişleri Bakanı ilk olarak bütçe görüşmelerinde gündeme getirmişti bu iddiasını ama ardından da bir hamle atmadı. 15 Aralık'ta İmamoğlu Teftiş Kurulu'nu görevlendirdi. Aynı zamanda da İçişleri Bakanlığı'na bir yazı yazdı. Ancak bunların da hiçbirine yanıt gelmedi bakanlıktan ve son olarak pazar günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasının ardından İçişleri Bakanlığı bir tweet atarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne özel teftiş başlatıldığını duyurdu. İBB'ye yönelik bu teftişin arkasında başka bir plan olabilir mi Sayın Öztunç?
Ne planlar olursa olsun bizim hiç umurumuzda değil. Süleyman Soylu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada Türkiye topraklarında 160 PKK'lı terörist kaldı dedi. Arkasından 455 terörist İstanbul Büyükşehir'de çalışıyor dedi. Yani hani 160 terörist kalmıştı Türkiye topraklarında, nasıl oluyor 455 terörist belediyede çalışıyor? Bir bu. İki, madem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde teröristler çalışıyor, sen İçişleri Bakanısın. Terörist teröristtir. Niye gidip operasyon yapmıyorsun? Niye bu insanları almıyorsun? Niye bu insanlara gelin siz teröristsiniz demiyorsun, yakalamıyorsun? Üç, bunlar işe girerken kafa kağıdını, temiz kağıdını kimden aldılar? Adalet Bakanlığı'ndan. Adalet Bakanlığı nasıl bu insanlara teröristlerse temiz kağıdı verebiliyor? Güvenlik soruşturmasından bu insanlar nasıl geçiyorlar? 15 Temmuz'dan sonra sıkı bir güvenlik soruşturması yapılıyor. Güvenlik soruşturmasından öyle geçmek de kolay değil. 7 sülalenizden birinde bir şey varsa hemen reddediyorlar. Peki bu insanlar nasıl güvenlik soruşturmasından geçtiler ve izin kağıdı alabildiler? Süleyman Soylu biten, kaybolan itibarını koruyabilmek için iftiralar atıyor. Kendi gündeme tutmaya çalışıyor. Bugün Bursa'daki konuşması da odur, az önceki konuşma. Bize Allah yaptırıyor diyor. Allah iyiyi yaptırır, kötüyü yaptırmaz. Kötüyü şeytan yaptırır. Allah mı size Kokain partileri yapsınlar, pudra şekeri partileri yapsınlar dedi. Allah mı size yolsuzluk yapın diyor, hırsızlık yapın diyor? Allah mı size kendi bakanlığınıza, kendi özel şirketinizden mal satın diyor? Allah mı kendi kelamıyla Bakara suresinde dalga geçilmesini istiyor? Sonra da o dalga geçen Egemen Bağış'ın büyükelçi yapılmasını istiyor. Allah mı koruma ordularıyla gezin diyor? Uçan saraylara, yüzen saraylara, yazlık saraylara, kışlık saraylarda oturun diyor. Bu kadar şatafatı Allah mı size söylüyor? Şeytan işi mi yoksa Allah işi mi? Allah ile aldatıyorlar. Şeytan ile iş tutuyorlar. Şeytan ile işbirliği yapıyorlar. Şeytan ile beraber hareket ediyorlar. Milleti Allah ile aldatmaya çalışıyorlar.
Şimdi
Yani vahiy mi gelmiş Süleyman Soylu'ya? Tebliğ makamında mı? Haşa, peygamber mi? Yakında peygamberim diye çıkar Süleyman Soylu ortaya. Ne demek ya? Yani gerçekten bu ülkenin gerçek samimi Müslümanları bu durumdan rahatsız oluyorlar. Böyle bir şirk yoktur.
Soylu'nun açıklamalarına bakacak olursak biz kimsenin belediyesiyle işimiz de yok dedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili olarak da bunun siyasi bir tarafı da yok dedi. Bu işin gerçekten bir siyasi tarafı yok mu sizce? Amaç gerçekten terörle mücadele mi? Yoksa İstanbul Büyükşehir Belediyesi mi hedef alındı, İmamoğlu mu hedef alındı? Ne dersiniz?
Hazmedemiyorlar. Ekrem İmamoğlu'nun iki kez kendilerini yenmesini, sırtlarını devirmesini hazmedemiyorlar. Önce 13 bin fark yediler, hazmedemediler. Tekrar sandık dediler, 800 bin fark yediler. Yara oldu içlerinde, yara. İstanbul Büyükşehir seçimleri. Ekrem İmamoğlu'nun belediye kazanması yara oldu. Ekrem İmamoğlu onlara dert oldu. Ekrem İmamoğlu 800 bin fark atınca ne yapacaklarını şaşırdılar. Hala hazmedemiyorlar. Ne demek siyasi değil? Ne peki bu? Basbayağı bal gibi de siyasi bir hamledir bu. Ama bu hamleniz geri tepti. Çünkü milletin tepkisini gördünüz. Çünkü gördünüz ki Ekrem İmamoğlu demek İstanbul demek. Mansur Yavaş demek Ankara demek. Tunç Soyer demek İzmir demek. Bizim Cumhuriyet Halk Partili Millet İttifakı'na mensup belediye başkanları millet demek, millet. Yaptığınız o adımlar, attığınız o hamleler, attığınız adımlar, yaptığınız o hamleler millete yapılmıştır. Hani milli irade diyordunuz? Her defasında AKP milli iradeden bahsediyordu. Milli iradeye saygılarının olmadığı, demokrasiyi bir araç olarak gördükleri, istedikleri istasyonda inecekleri, gerekirse ham kıyafeti bile, papaz kıyafeti bile giyeceklerinin bir kez daha ispatı bu oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde terörist varmış. Varsa sen izin verdin kardeşim. Sen verdin bunların temiz kağıdını hükümet olarak. Varsa sen görevini yapmıyorsun. Sayın Soylu'nun istifa etmesi gerekiyor. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti topraklarında bir belediyede teröristler çalışıyor. İçişleri Bakanlığı bunu biliyor. İçişleri Bakanı bunu biliyor ve görevde de hala duruyor.
Komedi. Aziz Nesinlik bu hikayelerin hepsi. Aziz Nesinlik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir sözü vardı biliyorsunuz, İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder sözü çok gündem olmuştu.
Mesele o zaten.
Evet, İstanbul'u kaybetmenin vermiş olduğu bir endişeyle Türkiye'yi de kaybederiz endişesi içinde mi iktidar?
Tabii ki öyle. İstanbul'u kaybeden gerçekten de Türkiye'yi kaybetmiştir. Kazanan da kazanmıştır. Geçmişte hep böyle olmuştur. En iyi de Tayyip Erdoğan biliyor. İstanbul'u kaybetti, Türkiye'yi kaybettiğini görüyor, biliyor. Anketler yaptırıyorlar. Anketlerde çok düşük çıkıyorlar. Bakın 2002 seçimlerinde MHP, DSP, Doğru Yol, ANAP nasıl baraj altına gittiyse bunlar öyle gidiyorlar. Tereyağı nasıl tavada erirse bunlar da eriyorlar. Farkındalar, görüyorlar. İtibarları kalmadı. Millet artık inanmıyor. Ya Allah'ın arkasında saklanarak siyaset yapanlara millet artık inanır mı? Yapılan bütün yolsuzluklar, hırsızlıklar, arsızlıklara Allah yaptırıyor bize. Allah bizi affetsin diyecekler yakında da. Yok böyle bir şey.
Peki neden sürekli dini kullanarak,
Biz diyoruz ki Allah size akıl fikir versin diyoruz.
peki neden dini söylemler kullanılıyor Sayın Öztunç?
Çünkü siyasi hayatlarını hep dini söylemler kullanarak geliştirdiler. Hep dinin arkasına saklandılar. Hep dini kullandılar. Dini kullandıkları için bugün bu noktalara geldiler. Yurttaşlarımız da bunları hep samimi Müslüman olarak gördü. Bunları dindar olarak gördü, muhafazakar olarak gördü ama baktılar ki bunlar mücahitti geldiklerinde, sonra müteahhit oldular. Şimdi her şeye müsait oldular. Vatandaş bunun farkında. Mücahit olarak geldiler, müteahhit oldular. Şimdi her şeye müsaitler. Millet bunu görüyor. Bunların artık dini kullanması da para etmiyor. Onun da müşterisi kalmadı. Anadolu'da yurttaşlarımız, ben birkaç gün öncesine kadar kendi seçim bölgem Kahramanmaraş'ta 5 gün çalıştım. Afşin'de, Elbistan'da, Kahramanmaraş merkezde, Türkiye'nin en muhafazakar kentlerinden birisinde 5 gün çalıştım ve gördüğüm tablo şu. Millet diyor ki bunlar bizi kandırdı, bunlar bizi aldattı, artık bunlara oy moy yok. Bizi bunlardan kurtarın diyor. Kim diyor biliyor musunuz? AK Parti'ye yıllarca oy vermiş seçmen söylüyor. Çünkü bir tarafta bunlar şatafat içerisinde yaşıyorlar. Bir elleri yağda, bir elleri balda. Çocukları son model jiplere biniyor. Her türlü konforları var. Liyakatlı çocukları almıyorlar işe. Onları mülakat denilen bir sistemle eliyorlar. Kendi yakınlarını, akrabalarını, tarikat ve cemaat mensuplarını bir şekilde o mülakatlarla puanı düşük bile olsa KPSS puanı yükselterek işe alıyorlar. Millet bunları görüyor. Vatandaş sabreder, sabreder. Türk milletinin böyle bir özelliği vardır. Sabırlıdır. Sabreder, sabreder. En son sandıkta gereğini yapar. Sandıkta gereğini yapacak. Gördükleri için de seçim sandığını getiremiyorlar. Meydana seçim sandığını getiremiyor. Korkuyorlar. Erken seçim çağrılarına her defasında asla yok, asla yok diyorlar. Korkuyorlar çünkü. Korkuyorlar.
Yani artık bu dini söylemlerin vatandaşta da bir karşılığının olmadığını söylüyorsunuz.
Hiçbir karşılığı kalmadı. Emin olun, kendi çekirdek kadrolarında, çekirdek tabanlarında bunlardan faydalanan, yolsuzluk, hırsızlık anlamında, ihale anlamında faydalanan çok az bir kesimde karşılığı belki vardır ama söylediklerine kendileri de inanmıyor, yakınlarındaki de inanmıyorlar, yanlarındakiler de inanmıyorlar. Bunlar insanları Allah ile aldatmak istiyorlar. Allah ile kandırmak istiyorlar. Kutsal kitabımızla kandırmak istiyorlar ve üstelik bunlar bunu yapıp arkasından da Allah'ın kelamı olan Bakara suresi için bu Bakara'da ne makaraymış ya diye dalga geçiyorlar. Bunların gerçek yüzünü Türk milleti gördü. Samimi Müslümanlar gördü. Muhafazakarlar gördü. Dindarlar gördü bunların gerçek yüzünü. Bunların tek derdinin para olduğunu, dinle ilgileri olmadığını, dini kullandıklarını, bunların tek bir dertlerinin olduğunu, para, para, para olduğunu, para kazanmak olduğunu, yolsuzluk olduğunu bu millet artık öğrendi, gördü.
Az önce liyakat vurgusu yaptınız. Ben de o konuda sizinle konuşmak istiyorum. Çünkü en büyük sorunlardan biri işsizlik. Bugün Sayın Genel Başkan da KPSS'de mülakat mağduru olan gençlerle bir aradaydı. Az önce de bir açıklaması oldu. Ama Cumhurbaşkanı iş yok diyenler için nankör bunlar, yan gelip yatarak para kazanmak istiyorlar demişti. Şimdi peki 3 maaş 5 maaş alanlar çok mu çalışıyorlardı? Bu maaşları, bu mevkileri çok mu hak ettiler de oradalar diye sormak istiyorum ben. Milyonlarca genç 90 puan almasına rağmen atanamamışken, <laughs> mülakatta elenmişken bu konuyla ilgili ve Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla ilgili özellikle ne söylersiniz?
Ben size bir örnek vereceğim. Kurtuluş Gündüz, matematik öğretmeni. Eşi Meryem Gündüz, benim Kahramanmaraş'ta hemşerim. Kurtuluş Bey de Bartın'da. Kurtuluş Gündüz son KPSS'de matematik dalında Türkiye 18.si oldu. KPSS puanı 87. Mülakata soktular, 55 verdiler, elediler. Türkiye 18.sini elediler, son sıradakileri getirdiler. Neden? Çünkü kendi yakınları tarikat ve cemaatlerine mensup insanlar. Daha önce bunlar diyorlardı ki evet bu işler Türkiye'de olmuş, oldu ama vallahi bizimle ilgisi yok. Bunlar FETÖ yaptı, bunlar FETÖ yöntemi diyorlardı. Şimdi aynı yöntemi kendileri uyguluyorlar. Başka cemaatlere, tarikatlara uyduruyorlar. Demek ki FETÖ yöntemini bunlar da uygulamaya devam ediyorlar. Türkiye 18.si olacaksın ama devlette sana iş imkanı olmayacak, kapılar kapanacak. Neden? AK Parti'ye biat etmediğin için. AK Parti artık biatla yetmiyor. AK Parti kendisine ibadet istiyor. Çok net söylüyorum. AK Parti biatı değil, artık ibadeti istiyor. Ama bu insanlar, bu yurttaşlarımız, bu liyakatlı kardeşlerimiz rahat olsunlar. Umutlarını yitirmesinler. Az kaldı. Bunlar gidiyorlar. Bunlar gittikten sonra Türkiye'de liyakat olacak. Liyakatlı isimler göreve gelecekler. Kimse dayısından, torpilinden dolayı bir yerde olmayacak. Tamamen ve tamamen liyakatından dolayı bir yerde olacak. Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sayın Öztunç ana habere katkılarınız için.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Sayın Genel Başkan Yardımcısı, CHP Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç yayın konuğumuzdu. Gündemin önemli başlıklarını kendisiyle değerlendirdik. Bültene diğer haberlerle devam ediyoruz.